Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, yılın en iyi yapı dekorasyon firması Bafra Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Çelik. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Chrysler Life ailesine bizleri bu güzel heyecana maruz bıraktığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Bu ödülü Bafra Yapı ekibi, eşim ve çocuklarım adına alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Bizler de teşekkür ediyoruz.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz.
Güzel gece için herkese teşekkür ediyorum. Burada meslektaşlarım ve firmam adına buradayım. Ödülü de onlar için almayı düşünüyorum.
Değerli katılımlarınız için
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin.